Kadınlar cezaevi, yüksek duvarları ve demir kapılarıyla, dış dünyadan tamamen izole olmuş bir yerdi. İçerideki yaşam ise dışarıdaki kadar sessiz değildi. Mahkumların rutinleri, sürekli çalışan kameralar ve kadınlardan oluşan personelin gözetimi altında geçiyordu. Cezaevinde özel görüşme hakkı yoktu. Mahkumlar dışarıdaki dünyadan tamamen kopmuştu. Ancak cezaevinde, bu düzeni bozan, kimsenin açıklayamadığı bir olaylar zinciri başlamıştı. Bir sabah, cezaevi doktoru Zeynep Hanım, rutin muayenelerini gerçekleştirdiği sırada sıra dışı bir şey fark etti. Genç bir mahkum olan Elif, muayene için geldiğinde hamile olduğunu belirten sonuçlar ortaya çıktı. Bu bilgi, cezaevindeki herkesi şok etmişti. Zeynep Hanım, mahkumlara özel görüşme hakkı olmadığını ve tüm personelin kadın olduğunu biliyordu. Bu nasıl mümkün olabilir, diye kendi kendine sordu. Zeynep Hanım, bu durumu cezaevi müdürü Ayşe Hanım'a bildirdi. Ayşe Hanım, yıllardır bu cezaevinde görev yapıyordu ve benzer bir olayla hiç karşılaşmamıştı. Bu, kabul edilemez bir durum, dedi öfkeyle. Cezaevindeki düzeni tehdit eden bir durumla karşı karşıyayız. Derhal güvenlik kayıtlarını incelemeliyiz. Ayşe Hanım, güvenlik kameralarının kayıtlarını detaylı bir şekilde incelemeye başladı. Günler boyunca yüzlerce saatlik görüntü izledi ama hiçbir şey bulamadı. Kameralar, mahkumların odalarına kadar her yeri gözetliyordu ve hiçbir olağan dışı hareket görünmüyordu. Bu sırada, bir başka mahkum olan Meryem, mide bulantısı şikayetiyle doktora gitti. Zeynep Hanım, Meryem'in de hamile olduğunu öğrendiğinde, olay daha da karmaşık bir hale geldi. Ayşe Hanım, güvenlik önlemlerini artırmak için acil bir toplantı düzenledi. Bu durumu çözmek için her şeyi yapacağız. Ek güvenlik önlemleri alacağız ve mahkumları daha sık kontrol edeceğiz, dedi. Ancak ne kadar önlem alınırsa alınsın, hamilelik vakaları artmaya devam ediyordu. Cezaevindeki güvenlik görevlilerinden Hüseyin Bey, bu süreçte dikkatleri üzerine çeken kişi olmuştu. Hüseyin Bey, oldukça sessiz ve içine kapanık biriydi. Ancak son zamanlarda, onun şüpheli hareketleri personelin gözünden kaçmamıştı. Hüseyin Bey, kameraların görmediği koridorlarda dolaşıyor ve zaman zaman kayboluyordu. Bu durum, Ayşe Hanım'ın dikkatini çekmişti. Hüseyin Bey'i sorgulamak istedi. Ancak onun davranışları oldukça sakin ve sıradan görünüyordu. Mahkumlardan Seher, cezaevindeki en eski mahkumlardan biriydi. Sessizliği ve gizemli tavırlarıyla tanınırdı. Seher, diğer mahkumlarla pek fazla konuşmazdı. Ancak bir gece, başka bir mahkumla konuşurken duyulan bir fısıltı, güvenlik görevlilerinin ilgisini çekmişti. Gizli yol, kimse bilmiyor, diye konuşuyordu Seher.
Bu konuşma, olayın çözülmesi için bir anahtar olabilirdi. Cezaevi müdürü Ayşe Hanım, Seher'in bu konuşmasını öğrendiğinde onunla özel bir görüşme yapmaya karar verdi. Seher, bize anlatman gereken bir şeyler var mı, diye sordu. Seher, bir süre sessiz kaldıktan sonra başını eğerek konuşmaya başladı. Burada, cezaevlerinin arasını bağlayan bir tünel var. Kimse bunun varlığını bilmiyor. Ama bazı mahkumlar bu tüneli kullanarak başka bir cezaevine gidiyor, dedi. Bu itiraf, Ayşe Hanım ve ekibi için şok edici bir bilgi oldu. Tünelin varlığını doğrulamak için cezaevinde kapsamlı bir araştırma başlatıldı. Güvenlik ekipleri, tünelin girişini bulduklarında, olayın boyutlarını tam olarak anlamaya başladılar. Seher'in itirafı, cezaevi yönetiminde bir deprem etkisi yaratmıştı. Ayşe Hanım, yıllardır bu cezaevini yönetmesine rağmen, böyle bir tünelin varlığına dair en ufak bir fikri yoktu. Tünelin varlığı, sadece cezaevinin güvenlik açıklarını değil, aynı zamanda içeride dönen daha derin bir sistemin ipuçlarını da veriyor gibiydi. Ayşe Hanım hemen bir acil durum ekibi oluşturdu. Tünelin nasıl yapıldığını, kimler tarafından kullanıldığını ve amacını öğrenmek için kapsamlı bir soruşturma başlatıldı. Güvenlik ekipleri, tünelin başlangıç noktasını ve diğer cezaevine bağlandığı yeri belirlemek için araştırmaya başladı. Tünel, cezaevi binasının altında ilerliyor ve duvarların içinde saklı kalıyordu. Dar ve nemli koridorlarla kaplı olan bu gizli yol, geçmişte çok dikkatlice inşa edilmişti. Ancak bu işin ardında kimin olduğunu anlamak, Seher'in söylediklerinden çok daha fazlasını gerektiriyordu. Ayşe Hanım, ekibine dönerek, bu tünel, yalnızca bir kişi tarafından inşa edilmiş olamaz. İçeride bir grup çalışmış olabilir, dedi. Bu sırada, Doktor Zeynep Hanım, mahkumların sağlık durumunu izlemeye devam ediyordu. Hamile mahkumlar arasında Elif ve Meryem dışında iki yeni vaka daha tespit edilmişti. Zeynep Hanım, mahkumlardan biriyle yaptığı görüşmede şaşırtıcı bir şey öğrendi. Yeni hamile olan mahkumlardan biri, bir süre önce bir rüyasında karanlık bir koridor gördüğünü söyledi. Bu, basit bir tesadüf müydü yoksa daha derin bir bağlantının işareti miydi? Ayşe Hanım, Seher'i tekrar sorgulamak için odasına çağırdı. Seher, ifadesinde hala ketum davranıyordu ama bu kez tünele kimlerin girdiğini ima eden bir şey söyledi. Bazen bu yolda yürüyen ayak seslerini duyabilirsin, dedi. Ayşe Hanım, bu sözlerden sonra Seher'in konuşmalarının daha dikkatli incelenmesi gerektiğine karar verdi. Seher'in, diğer mahkumlarla yaptığı tüm konuşmalar güvenlik ekipleri tarafından takip edilmeye başlandı. Bu sırada, güvenlik görevlisi Hüseyin Bey üzerindeki şüpheler artmaya devam ediyordu.
Hüseyin Bey, cezaevi içinde genellikle göze çarpmayan biriydi. Ama tünelin bulunduğu koridorlara yakın yerlerde sık sık görülüyordu. Hüseyin Bey'in, özellikle tünelin yakınındaki hareketleri onu soruşturmanın odak noktası haline getirmişti. Ayşe Hanım, Hüseyin Bey'i sorgulamak için çağırdı. Sorgulama sırasında, Hüseyin Bey oldukça sakin bir tavır sergiledi. "Ben yalnızca görevimi yapıyorum. Eğer bir sorun varsa, bunu benimle ilişkilendirmeniz doğru değil," dedi. Ancak bu sakinlik, Ayşe Hanım'ın güvenini kazanmaya yetmemişti. Hüseyin Bey, sorgulama sırasında söyledikleriyle tamamen dürüst görünse de, Ayşe Hanım onun gizlediği bir şeyler olduğunu hissediyordu. Ayşe Hanım, olayı daha derinlemesine araştırabilmek için cezaevinin haritalarını ve eski inşaat planlarını çıkardı. Bu planlar, tünelin nasıl inşa edildiği konusunda bazı ipuçları verebilirdi. Ancak planlarda tünelle ilgili hiçbir bilgiye rastlanmadı. Bu durum, tünelin yasa dışı yollarla inşa edildiğini ve resmi kayıtlardan gizlendiğini gösteriyordu. Ayşe Hanım, bu iş, yalnızca içeriden biri tarafından değil, dışarıdan destek alarak yapılmış gibi görünüyor, dedi. Mahkumlar arasında huzursuzluk artıyordu. Hamilelik vakalarının ve tünelin ortaya çıkması, cezaevi içinde gerginliğini artırmıştı. Bazı mahkumlar, tünelin varlığını önceden bildiklerini ama korktukları için konuşamadıklarını ima ediyordu. Ayşe Hanım, cezaevindeki düzeni korumak için daha sıkı güvenlik önlemleri aldı. Ama bu önlemler bile olayı tam olarak aydınlatmak için yeterli değildi. Zeynep Hanım ise bir başka mahkum olan Seher ile yaptığı konuşmada ilginç bir detayı fark etti. Seher, tünel hakkında daha fazla bilgi vermek istemediğini ama bu tünel, yalnızca bir kaçış yolu değil, aynı zamanda bir bağ, dedi. Bu sözler, Zeynep Hanım ve Ayşe Hanım'ı daha da düşündürdü. Tünel, cezaevleri arasında fiziksel bir bağlantı sunmanın ötesinde bir anlam mı taşıyordu? Bu sırada, güvenlik ekipleri, tünelin diğer cezaeviyle bağlandığı noktayı tespit etti. Ancak bu yeni bilgi, beraberinde başka soruları getirdi. İkinci cezaevindeki güvenlik personeli ve yöneticiler, tünelin varlığından haberdar olduklarını reddettiler. Ancak iki cezaevi arasında bazı şüpheli transferler ve kayıtlar bulundu. Ayşe Hanım, bu bilgiyi öğrendiğinde olayın boyutlarının düşündüğünden daha büyük olduğunu fark etti. Tünelin yalnızca bir grup mahkumun kaçması için değil, aynı zamanda cezaevleri arasında düzenli bir faaliyet için kullanıldığına dair kanıtlar vardı. Bu kanıtlar, hem içerideki mahkumların hem de dışarıdaki kişilerin dahil olduğu bir sistemi işaret ediyordu. Son olarak, Ayşe Hanım tüm ekibini toplayarak bir açıklama yaptı. Bu olay, yalnızca bu cezaevinin değil, bir sistemin açığını temsil ediyor.
Herkesin bu sır perdesini aydınlatmak için birlikte çalışması gerekiyor. Kimseye güvenemeyeceğimiz bir noktadayız ama bu gizemi çözmek zorundayız. Güvenlik ekipleri tünelin diğer ucundaki girişin nerede olduğunu belirledikten sonra, bu tünelin yalnızca fiziksel bir bağlantı olmadığını, aynı zamanda gizli bir organizasyonun işleyişini ortaya çıkardığını fark etmişti. Ayşe Hanım, bu keşfin cezaevinin güvenlik sistemini nasıl tamamen alt üst ettiğini anlamaya çalışıyordu. Diğer cezaevinin müdürüyle yapılan görüşmelerde tünelin varlığını reddetmeleri, durumu daha da karmaşık bir hale getirmişti. Peki, bu sistem nasıl kurulmuştu? Kimin veya kimlerin eliyle organize edilmişti? Ayşe Hanım ve ekibi, tünelin diğer tarafındaki cezaevinin altyapısını incelemeye karar verdiler. Diğer cezaevinin müdürü, Selim Bey, bu durumdan tamamen habersiz olduğunu iddia etti. Ancak Ayşe Hanım, Selim Bey'in söylediklerinde bir şeylerin eksik olduğunu hissediyordu. Bu kadar büyük bir sistemin sizin haberiniz olmadan işlemesi mümkün değil, dedi Ayşe Hanım. Selim Bey ise savunmacı bir tavırla, eğer tünelin varlığı doğruysa, bunun ortaya çıkması bizi de rahatsız eder. Ama dediğim gibi, hiçbir bilgimiz yok, diye karşılık verdi. Güvenlik ekipleri tünelin diğer tarafını araştırırken, buranın yıllardır kullanılmakta olduğunu ve düzenli bir şekilde bakım gördüğünü ortaya çıkardılar. Tünelin içinde yer yer gizli belgeler ve notlar bulunmuştu. Bu belgeler, cezaevi personelinden bazı isimlere işaret ediyordu. Ayşe Hanım, bu isimlerin kim olduğunu öğrenmeye çalışırken güvenlik görevlisi Hüseyin Bey tekrar odak noktası haline geldi. Hüseyin Bey'in bazı belgelerde ismi geçiyordu ve bu belgeler onun dışarıdaki organizasyonlarla bağlantısını ima ediyordu. Ayşe Hanım, Hüseyin Bey'i yeniden sorgulamaya karar verdi. Bu belgelerde adınız geçiyor. Tünelin varlığı hakkında ne biliyorsunuz, diye sordu. Hüseyin Bey, bu kez sessizliğini korumayı tercih etti. Gözleri yere düşmüş, konuşmaktan kaçınıyordu. Bu sessizlik, onun tünelin işleyişinden haberdar olduğunu ama gizlemeye çalıştığını gösteriyordu. Ayşe Hanım, Hüseyin Bey'in odasını aratarak daha fazla delil bulmaya çalıştı. Bu sırada, Doktor Zeynep Hanım cezaevindeki mahkumların sağlık durumunu takip etmeye devam ediyordu. Zeynep Hanım, hamile mahkumların durumu hakkında daha fazla bilgi edinmek için Seher ile özel bir görüşme yaptı. Seher, tünel hakkında daha fazla bilgi vermeyeceğini açıkça belirtmişti. Ama Zeynep Hanım onu sakin bir şekilde konuşmaya teşvik etti. Seher, bu tünel yalnızca bir yol mu, yoksa başka bir amaç mı taşıyor, diye sordu. Seher, bir süre düşündükten sonra, bu yol, sadece fiziksel bir bağlantı değil, aynı zamanda bir anlaşmanın parçası, dedi.
Seher'in bu sözleri, Ayşe Hanım'ın ve Zeynep Hanım'ın dikkatini çekti. Tünel, iki cezaevi arasındaki mahkumların düzenli olarak transfer edilmesi için kullanılıyor olabilirdi. Ancak bu transferlerin arkasındaki amaç neydi? Mahkumlar neden bu şekilde organize ediliyordu? Ayşe Hanım, bu durumu öğrenmek için daha fazla delil toplamaya karar verdi. Tünelin iki ucunda yapılan araştırmalar, içerideki mahkumlar arasında bir tür gizli sistem olduğunu gösteriyordu. Mahkumların birbirleriyle iletişim kurması, cezaevlerindeki düzeni aşarak kendi kurallarını koymalarını sağlamıştı. Bu sistemin nasıl kurulduğu ve kimler tarafından organize edildiği hala belirsizdi. Ama bu noktada güvenlik görevlisi Hüseyin Bey en önemli şüpheli olarak kalıyordu. Ayşe Hanım, tüm delilleri toplayarak diğer cezaevinin müdürü Selim Bey ile yeniden görüşmeye karar verdi. Selim Bey, bu görüşmede daha fazla bilgi vermeye başladı. Bu tünelin varlığından daha önce şüphelenmiştik ama somut bir kanıt bulamadık, dedi. Ayşe Hanım ise bu açıklamaların yeterli olmadığını düşündü. Eğer burada bir sistem varsa, bu iki cezaevinin çalışanları arasında bir işbirliği olduğunu gösterir. Bu organizasyonun arkasındaki kişileri bulmalıyız, dedi. Sonunda, güvenlik ekipleri tünelin ardındaki bazı isimlere ulaştı. Bu isimler, yalnızca cezaevi personeli değil, dışarıdaki bazı gruplarla da bağlantılıydı. Bu bağlantılar, cezaevlerindeki mahkumların düzenli olarak hamile bırakılmasını ve bu durumun arkasındaki amacı işaret ediyordu. Ayşe Hanım, bu bağlantıları öğrenmek için daha fazla delil topladı ve Hüseyin Bey'i köşeye sıkıştırdı. Hüseyin Bey, sonunda baskılara dayanamayarak konuşmaya başladı. Evet, tünelden haberdardım. Ama bu işin organizatörü ben değilim. Sadece bazı talimatları yerine getirdim, dedi. Bu itiraf, olayın boyutlarının çok daha büyük olduğunu ve Hüseyin Bey'in yalnızca bu sistemin bir parçası olduğunu gösteriyordu. Ayşe Hanım, Hüseyin Bey'in verdiği isimleri araştırarak bu organizasyonun ardındaki liderleri bulmaya çalıştı. Bu noktada, Seher bir kez daha olayın çözülmesinde kritik bir rol oynadı. Seher, tünelin nasıl kullanıldığını ve hangi mahkumların bu sistemde yer aldığını detaylı bir şekilde anlatmaya başladı. Bu sadece bir kaçış yolu değil. Bu, bizim bağlantımız. Ama bu bağlantının ardındaki amaçları öğrenmek sizin işiniz, dedi. Ayşe Hanım, artık olayın çözülmesine bir adım daha yaklaştığını hissediyordu. Ancak tünelin ardındaki tüm sırların ortaya çıkması için daha fazla delil ve daha fazla itiraf gerekiyordu. Olay, sadece cezaevinin güvenliğini değil, aynı zamanda içerideki mahkumların yaşamlarını da tamamen değiştirecekti. Seher'in tünelin ardındaki bağ hakkındaki imalı sözleri, Ayşe Hanım'ın zihninde yankılanıyordu.
Tünel sadece bir kaçış yolu değildi. Cezaevlerinin içinde başka bir sistemin işlediğine dair bir işaretti. Ayşe Hanım artık sadece fiziksel bir bağlantıyı değil, aynı zamanda mahkumlar ve cezaevi personeli arasındaki olası bir işbirliğini anlamaya çalışıyordu. Bu durum, cezaevinin kontrolünü ciddi şekilde tehdit eden bir karmaşıklık taşıyordu. Araştırmalar derinleştikçe, güvenlik görevlisi Hüseyin Bey'in verdiği ifadeler, olayın merkezine biraz daha ışık tuttu. Hüseyin Bey, aslında bu işin içindeki sadece bir piyondu. Ben sadece bana verilen emirleri yerine getirdim, dedi. Ancak bu emirlerin kimden geldiği hala bir sır olarak kalıyordu. Hüseyin Bey'in ifadeleri, bazı dış güçlerle bağlantı olabileceğine işaret ediyordu. Ayşe Hanım, daha geniş bir örgütün bu durumu yönlendirdiğini anlamaya başlamıştı. Ayşe Hanım, bu tünelin arkasındaki ağı daha da açığa çıkarmak için diğer cezaevinin müdürü Selim Bey ile yeniden bir toplantı düzenledi. Selim Bey, bu kez daha açık bir şekilde konuşmaya hazırdı. Biz bu tünelin varlığından sadece birkaç ay önce şüphelenmeye başladık, dedi. Ancak, herhangi bir kanıt olmadan harekete geçemedik. Şimdi sizin bulgularınızla bu bağlantının gerçek olduğunu görüyoruz. Bu açıklama, Selim Bey'in masumiyeti hakkında bazı sorulara yol açtı. Ancak Ayşe Hanım hala ona tam olarak güvenmiyordu. Selim Bey'in ekibiyle yaptığı toplantıda, tünelin diğer tarafında çalışan güvenlik personelinden birinin şüpheli hareketler sergilediği ortaya çıktı. Bu kişi, dışarıdaki bağlantılarla düzenli iletişim kuruyordu ve bu durum, daha geniş bir suç ağını işaret ediyordu. Ayşe Hanım ve Selim Bey, birlikte bir operasyon planı yaparak tünelin kontrol altına alınmasını ve ardındaki kişilerin kimliklerinin ortaya çıkarılmasını hedefledi. İlk adım, tünelin her iki ucundaki güvenliği güçlendirmek ve kimsenin bu yolu kullanmasına izin vermemekti. Ancak bu sırada, içerideki mahkumlar arasında gerginlik artmaya başladı. Tünelin varlığını öğrenen bazı mahkumlar, bunun bir kaçış fırsatı olduğunu düşünüyor ve olayları karmaşıklaştırıyordu. Mahkumlar arasındaki bu huzursuzluğu yatıştırmak için Doktor Zeynep Hanım ve Seher önemli bir rol oynadı. Zeynep Hanım, mahkumlara bu olayın ne kadar ciddi olduğunu ve güvenliğin sağlanmasının herkes için en iyisi olduğunu anlattı. Seher ise diğer mahkumlara, tünelin aslında düşündüklerinden çok daha tehlikeli olduğunu ima etti. Bu yol, düşündüğünüz gibi bir kurtuluş değil, dedi. Ancak Seher'in bu sözleri bile, mahkumların endişelerini tamamen bastırmaya yetmedi. Bu sırada, tünelin içinde yapılan daha detaylı incelemeler, olayın boyutlarını daha da genişletti. Tünelde bulunan bazı belgeler, iki cezaevi arasında düzenli bir nakil sisteminin olduğunu gösteriyordu. Ancak bu nakiller resmi değildi ve tamamen gizli yürütülüyordu.
Belgelerde geçen bazı isimler, bu suç örgütünün içeriden destek aldığını açıkça ortaya koyuyordu. Ayşe Hanım, bu organizasyonun liderlerini bulmak için tüm delilleri bir araya getirdi. Ancak bu sırada, içeriden bir ihbar geldi. Mahkumlardan biri, tünelin inşası ve kullanımı hakkında daha fazla bilgiye sahip olduğunu iddia etti. Bu mahkum, bir anlaşma karşılığında konuşmaya hazırdı. "Beni dinlerseniz, size her şeyi anlatabilirim," dedi. Bu teklif, Ayşe Hanım'ın eline büyük bir fırsat verdi. Mahkumun ifadesi, tünelin inşasında ve kullanımında yer alan bazı kilit isimleri ortaya çıkardı. Bu kişiler arasında, güvenlik görevlisi Hüseyin Bey'in üstleri de vardı. Aynı zamanda, tünelin finansmanını sağlayan bazı dış bağlantılar da belirlenmişti. Ayşe Hanım, bu ifadelerle birlikte olayın merkezine yaklaştığını hissediyordu. Seher, bu sırada Zeynep Hanım'la yaptığı özel bir görüşmede önemli bir itirafta bulundu. "Bu tünelin varlığını uzun zamandır biliyordum," dedi. "Ama bu yolun sonunda kimlerin olduğunu tam olarak öğrenmek mümkün değildi. O yüzden sessiz kaldım." Seher'in bu açıklaması, onun neden bu kadar sessiz ve gizemli bir kişi olduğunu biraz daha açık hale getirdi. Zeynep Hanım, Seher'in bu bilgilerini Ayşe Hanım'a iletti ve tünelin ardındaki karanlığın tamamen çözülmesi için daha fazla baskı yapılması gerektiğini söyledi. Operasyonun son aşamasında, Ayşe Hanım ve Selim Bey, tüneli kullanan kişilerle yüzleşmeye karar verdiler. Tünelin iki ucunda yapılan eş zamanlı bir baskınla, bu sistemi organize edenlerin kimlikleri ortaya çıkarıldı. Ancak bu isimler, cezaevi sisteminin içinde de büyük çatışmalara neden olabilecek kadar etkiliydi. Operasyonun ardından, Ayşe Hanım tünelin ardındaki suç ağını ortaya çıkarma yolunda önemli bir ilerleme kaydetmişti. Güvenlik ekipleri tarafından yapılan baskında, cezaevlerinin içinde ve dış bağlantılarda yer alan birden fazla kişi tespit edilmişti. Ancak bu keşif, olayın yalnızca yüzeyini açığa çıkarmıştı. Altında çok daha karanlık bir sistem yatıyordu. Ayşe Hanım, tüm delilleri ve ifadeleri toplayarak olayın merkezine inmeye kararlıydı. Tüneli kullananlar arasında yalnızca mahkumlar ve güvenlik personeli yoktu. Dış dünyadan bazı kişiler de bu sisteme dahil olmuştu. Bu kişiler, cezaevlerinin yönetiminden bağımsız olarak hareket eden bir organizasyonu temsil ediyordu. Hüseyin Bey'in verdiği ifadeler, bu organizasyonun liderinin kim olduğunu öğrenmek için kritik öneme sahipti. Hüseyin Bey sonunda ağır bir itirafla konuştu. "Bana emirleri veren kişi, dışarıdaki güçlü bir figürdü. Ama onun kim olduğunu tam olarak bilmiyorum. Sadece kod adıyla bilinir, Gölge."
Bu bilgi, Ayşe Hanım'ın daha derin bir soruşturma başlatmasını sağladı. Gölge adındaki bu figür, sadece cezaevleri arasındaki tünelleri değil, aynı zamanda içerideki mahkumların kontrolünü ve organizasyonun işleyişini yönlendiriyordu. Ayşe Hanım, bu kişinin kim olduğunu bulmak için diğer cezaevinin kayıtlarını ve dış bağlantıları araştırmaya başladı. Seher, Ayşe Hanım'a tünel hakkında daha fazla bilgi vermeyi teklif etti. Bu yol sadece bir geçit değil. Gölgenin talimatlarını yerine getirmek için kullanılan bir araç, dedi. Bu sırada Doktor Zeynep Hanım, hamile mahkumların sağlık durumuyla ilgili bazı ilginç detaylar fark etti. Hamileliklerin düzenli bir şekilde ve belirli bir zaman çizelgesine göre gerçekleştiğini gösteren bazı sonuçlar vardı. Bu, mahkumların doğal yollarla hamile kalmadığını, ancak bir şekilde manipüle edildiklerini gösteriyordu. Zeynep Hanım, bu bilgiyi Ayşe Hanım'la paylaştı. Bu durum, fiziksel bir bağlantının ötesinde bir planlama ve kontrol süreci içeriyor, dedi. Seher, diğer mahkumlarla yaptığı konuşmalarda tünelin arkasındaki sistemin sadece kaçış için değil, aynı zamanda içerideki mahkumların bir şekilde seçildiği bir düzenin parçası olduğunu ima etti. Bazı mahkumlar, diğerlerinden farklıdır. Onlar bu sisteme dahil edilir ve tünel boyunca taşınır, dedi. Seher'in bu sözleri, mahkumların seçilmesinde ve hamileliklerin düzenlenmesinde bir kontrol mekanizması olduğunu açıkça ortaya koyuyordu. Ayşe Hanım ve Selim Bey, birlikte çalışarak organizasyonun liderlerine ulaşmaya bir adım daha yaklaştı. Bu sırada, tünelin diğer ucunda düzenlenen bir baskında, Gölge Kod adlı kişinin bağlantılı olduğu bazı belgeler bulundu. Bu belgeler, organizasyonun ulusal düzeyde bir ağ olduğunu ve cezaevlerinin ötesinde bir etkiye sahip olduğunu gösteriyordu. Ayşe Hanım, bu belgeleri incelerken Gölge'nin izlerini takip etmek için daha fazla kaynağa ihtiyaç duyduğunu fark etti. Sonunda, Ayşe Hanım ve ekibi, Gölge'nin kimliğini ortaya çıkarabilecek kritik bir bağlantıya ulaştı. Bu kişi, cezaevi sistemi üzerinde uzun yıllardır çalışan ve perde arkasında hareket eden bir yöneticiydi. Ancak bu kişinin tutuklanması, organizasyonun tamamen çökmesi anlamına gelmiyordu. Gölge'nin yalnızca sistemin bir parçası olduğu ve daha geniş bir ağın liderleri arasında yer aldığı öğrenildi. Son yüzleşmede, Gölge Kod adlı kişi gözaltına alındığında, sistemin diğer liderlerine dair ipuçları verdi. Bu, cezaevi yönetimi için büyük bir başarı olsa da, olayın hala tamamen çözülemediğini gösteriyordu. Ayşe Hanım, bu operasyondan sonra mahkumların güvenliğini sağlamak için yeni önlemler aldı ve tünelin tamamen kapatılmasını sağladı. Ancak bu olayın ardındaki sırlar, cezaevi sisteminde hala izlerini bırakıyordu.
Cezaevindeki hamilelik vakaları, mahkumlar arasındaki karmaşık düzen ve dış dünyadaki bağlantılar artık kontrol altına alınmıştı. Ayşe Hanım, bu olayın çözülmesinde Zeynep Hanım ve Seher gibi kişilerin katkılarının ne kadar önemli olduğunu fark etti. Seher, cezaevindeki diğer mahkumlara tünelin ardındaki tehlikeleri anlatarak onların bu sisteme dahil olmalarını engellemeye çalıştı. Hikaye sona ererken, Ayşe Hanım ve ekibi bu olayı çözmenin getirdiği zorluklara rağmen içerideki düzeni yeniden sağlamıştı. Ancak cezaevi sistemindeki güvenlik açıklarının ne kadar büyük bir tehdit oluşturduğu bir kez daha ortaya çıkmıştı. Mahkumlar arasındaki bağlar, tünelin varlığı ve dış bağlantılar artık geçmişte kalmış olsa da, Ayşe Hanım bunun tekrar yaşanmaması için her zaman tetikte olmayı seçti. Bu hikayemizin de sonuna geldik. Eğer bu hikaye ilginizi çektiyse, aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Sizce bu olay gerçek olabilir mi, yoksa sadece bir efsane mi? Ayrıca, kanalıma abone olmayı ve yeni içerikler için bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü sıradaki hikaye, sizi gece uykusuz bırakabilir. Görüşmek üzere, karanlıkta dikkatli olun.